Dunyamiz ve gökyüzü. Gökyüzünde görünen büyük bir boşluk vardır. Bu boşluğa uzay denir. Uzayda güneş, dünya, ay, yıldızlar ve gezegenler bulunur. Ay dünyanın çevresinde döner. Dünya güneşin çevresinde döner. Dünya kendi çevresinde de döner. Dünya bu dönüşünü bir günde, yani yirmi dört saatte tamamlar. Üzerinde canlıların yaşadığı tek gezegen dünyadır. Güneş, dünyamıza ısı ve ışık verir. Dünyanın güneşe dönük olan yüzü gündüz ve aydınlıktır. Güneşi görmeyen yüzü ise gece ve karanlıktır. Ben dünyayım. Havam, suyum ve güneşten aldığım yeterli miktarda ısı ve ışığım vardır. Bu nedenle insanların, hayvanların, bitkilerin yaşadığı tek gezegenim. Karalar ve denizlerle kaplıyım. Üzerimde dağlar, tepeler, ormanlar bulunur. Üzerime şehirler, köyler kurulmuştur. Göller, denizler, okyanuslar büyük bir bölümümü kaplar. Bitkiler, hayvanlar ve insanların yaşaması için mükemmel bir şekilde donatılmış bir gezegenim.
Dere akar şırıl şırıl, güneş parlar pırıl pırıl. Dere akar şırıl şırıl, güneş parlar pırıl pırıl. Şarkılarla, türkülerle döneriz hep fırıl fırıl. Şarkılarla, türkülerle döneriz hep fırıl fırıl. Salıncakta sallanırız, sularda taş kaydırırız. Salıncakta sallanırız, sularda taş kaydırırız. Piknik yapmak ne güzelmiş, doğayla hep baş başayız. Piknik yapmak ne güzelmiş, doğayla hep baş başayız.
Dünyamız uzaydan bakıldığında portakal, top, misket gibi yuvarlaktır. Dünya, güneşin etrafında dönerken hep aynı yolu izler. Astronotlar araştırma yapmak için Ay'a giderler. Uzaydaki cisimlerle ilgili araştırmalar yaparlar. Astronotların özel giysileri vardır. Uzay mekiği, uzay gemisi, roket, füze adı verilen araçlarla Ay'a yolculuk yaparlar. Dünya kendi çevresindeki dönüşünü yirmi dört saatte, yani bir günde tamamlar. Bir günde gece ve gündüz oluşur. Gece karanlıktır, gündüz aydınlıktır. Gece canlıların dinlendiği, uyuduğu zaman dilimidir. Gündüz ise insanlar, bitkiler ve hayvanların hareketli olduğu zaman dilimidir. İnsanlar çalışır, yemek yer. Kimisi okula, kimisi işe gider. Gece ve gündüz birbirini takip eder. Haydi arkadaşlar, uzaya yolculuk yapmaya hazır mısınız? üç, iki, bir, ateş! Dünyadan uzaklaşıyoruz. Ay, merhaba. Kırmızı gezegen Mars, nasılsın? İşte Satürn. Bu da Jüpiter. Uranüs. Neptün. Bu küçük gezegen de Plüton. Merkür. İyi günler Güneş. Bizi ısıttığın ve aydınlattığın için sana teşekkür ederiz. Gezegenler belli bir düzen içerisinde hareket eder. Dünya, Güneşin çevresindeki dönüşünü bir yılda, yani üç yüz altmış beş günde tamamlar. Dünyamızın Güneşin etrafında yeni bir dönüşe başlaması, yeni bir yılın girmesi demektir. Her yeni yılda bir yaş daha büyürüz. Güle güle eski yıl, hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni yaşım. Bizlere mutluluk ve güzellik getir.